Size merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde tekrar bir videomuz var. İlk gösterdi ve ben kameraman bulduk arkadaşlar kendimize. Buraya gireceğiz arkadaşlar.
Şöyle bir olay var. Evin cinli olduğuna inanılıyor. Gece e, insanlar, burada yaşayan insanlar ses duyuyorlarmış. Şimdi biz de evi inceleyelim dedik. Şimdi evin içine gireceğiz.
Arkadaşlar gidelim. Çıkalım. Arkadaşlar burada kemik tası vardı. Varmış, öyle duyduk.
Gel. Kameramanı göstermeyeceğiz çünkü özel olsun.
Önümüzdeki videolarda kameraman da bize katacak. Ver, ver şeyi ver, ver bana. GoPro'yu ver bana, kamerayı ver. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Bakın.
Arabalar geçiyor buradan.
Arkadaşlar düşüyordum.
Ver.
Tut beni tut. Al dur kameraman al. Al kameraman.
Sakın kendini gösterme, sürpriz olacak çünkü. Devam et.
Tamam hadi gel gidelim.
Devam et.
Gel gel. Gel buraya. Arkadaşlar.
Şuraları bir inceleyelim. Sen yürü. Yürü yürü yürü. Gel gel buraya gel, bizi çek gel.
Arkadaşlar hepsi yıkılmış. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi yıkılmış. Ver bana içini gösterin sen bana, ver bana.
Oradan artık
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar siz bakıyorsunuz şu an.
İçinde ne var? İçine bak.
Bir dakika dur arkadaşlar, şu GoPro'nun
Dur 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 oğlum.
GoPro'nun ışığını yakıyorum. Şöyle arkadaşlar biz görmüyoruz, siz görüyorsunuz.
Ne var orada şu an?
Yorumlara yazın. Şöyle sana kapatalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Al kameramanı.
Ne yaptın oğlum? Evin içine doğru gidiyoruz şu an.
Evet arkadaşlar şimdi gel evin içine giriyoruz.
Gel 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 gel. Sen önden yürü. Bizi çekme.
Arkadaşlar evleri arkadaşlara göster şimdi. Arkadaşlar burası iki bin iki binde yapılmış bir ev. Deprem zamanında boşaltılmış bir ev. bin dokuz yüz Erzincan depremi, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde bu ev boşaltıldı.
Ev.
Hadi gidelim. Ben içine girmek istemiyorum. Sen Apo.
Girelim.
Siz girin.
Gel hadi gel.
Hadi girin. Hadi.
Yusuf gel.
Siz girin.
Sen önden gir, evi çık. Evi çık, evi gir.
Arkadaşlar ben tırstığım için değil arkadaşlar.
Gel gel etrafta.
Güvenliğimiz benim benim gösterişim.
Bırak. İlaç gelmedi. İlaç orada bekliyor. Evin içine gireceğiz.
Burada bir şey yapıyorsunlar.
Ve Yusuf içeri girelim.
Çok pis bir ev. Pis. Pis. Miraç sen de gel gelir misin?
Bana gel.
Gel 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 hop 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 dur.
Arkadaşlar ben güvenliğimizi açısından bekliyorum burada.
Geç hadi gel gel hadi. Bismillah bismillah de. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah besmele çekelim. Besmele çek, etrafı çek, evin içini çek. Şu tarafı çek, şu tarafı çek. Şurayı da çek. Hadi gidelim lütfen gidelim. Bekle. Bekle bekle şuraları bir de alalım.
Evet arkadaşlar, kameramanımız biraz bir kafatası gördü. Tuttu. Alın.
O ne lan? Ananı sikeyim, kaç kaç. Lan atla lan atla çabuk çabuk.
Ver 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 ver.
Kaç kaç ileriye doğru kaç ver ver ver.
Al al.
Etrafta da insanlar var. Gel gel gel.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaçtık arkadaşlar şimdi. Çok kötü ses geldi. Kediler falan vardı. Evin içine falan girdik. Kamerayı durdurduk arkadaşlar. Kameramanı rastladı. Ben de evin içine girdim. Arkadaşlar şurada da bir ev var.
Şuraya da bakacağız buranın. Buranın da cinli minli olduğu söyleniyor. Yusuf gel oradan da aşağı inelim.
Evet gidelim de.
Şöyle gel.
Mikrofon yapı. Şimdi, şimdi daha çıksın işte mikrofon ayarlayacağız.
Oğlum bunlar almasın ben.
Ver bana ver ver. Ben ilerleyeyim, ver bana. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi ben Abdullah'ın videoları. Şimdi kameranın olacak. Hadi Yusuf gel.
Kameraman.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Arkadaşlar şu an burası eski bir hocanın evi. Bismillah diyoruz.
Bizim.
Abo
Gel.
ananı ananı.
Gel.
Tamam, telefon düştü.
Gel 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 gel.
Kameraman kamera düştü arkadaşlar. Bir dakika dur. Bir arkadaşlar.
Çok iyi.
Arkadaşlar kameraman beni tut.
Şimdi gel yavaş yavaş yürüyelim. Miro gel önden gidelim.
Arkadaşlar kamera düştü. Çok kötü kamera düştü arkadaşlar. Kötü kamera düştü. Arkadaşlar çok korktuk. Birden kameramı düştüm. Birisi bakıyordu bize içeride. Arkadaşlar Kocaeli'nin Dilovası ilçesi çok kötü bir mahalle. Yani bunu söylüyorum.
Miraç bir şey söyleyeceğim. Videoyu kapatalım.
Aynen.
Şurada ileride sonlandıralım. Şimdi videoyu durduruyoruz.
Evet arkadaşlar videoyu
Arkadaşlar geldik şu an. Bir ev daha var orada.
Evet arkadaşlar.
Bir ev daha var. Şimdi ona da bakacağız. Ama şöyle bir şey var. Evin kapısı kapalı.
Güzel kapı buraya geleceğim arkadaşlar böyle. Bir dakika.
Kediler beni öldürecek ya.
Bir dakika arkadaşlar neden?
Şöyle kameramanımız gelsin.
Neden zopa kırdım arkadaşlar?
Gel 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 gel.
Neden böyle zopa kırdım arkadaşlar? Birisi çıktığı zaman
Şurayı, şu evin alt tarafını. Şuraya bekle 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 bekle.
kapı çalalım bir.
Çalma oğlum çalma.
Gel şu. Aşağı in aşağı in aşağı. Dur dur dur. Gel gel Yusuf aşağı in. Aşağı in. Kameraman sadece adını verebiliyoruz Yusuf. İn aşağı in aşağı. Gel şöyle.
Göster. Arkadaşlar alkol şişesini göster.
Yani burada içkiciler de var. Ama sadece akşama kadar. Şu evin alt tarafından.
Telefonu düşürüp kamerayı düşürme ha.
Çek çek al, evin alt tarafını gel. Gel gel buraya çek gel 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 gel. Buraya gel buraya gel. Şu evin içini çek. Ananı sikeyim lan.
Gel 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 gel.
Kaç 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 kaç. Ne sikim oğlum bu evlere? Ne oluyor lan? Ananı.
İzmir'de anne.
Ananı sikim. Ananı sikim. Buradan çıktı kediler.
Apopuşuyorlar. Oğlum ne oldu? Lan.
Gel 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 gel. Ananı sikim kedilere bak. Ananı sikim kedilere bak. Oğlum lan niye?
Beni çek. Arkadaşlar.
Oğlum sesler çıkıyor lan.
Arkadaşlar. Kocaeli'de, Kocaeli'de arkadaşlar şimdi. Biliyorsunuz.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Bize bakıyor. Kedilerin ne yediğini merak ediyorum. Ben kamerayı bana şimdi. Şunu bir kedileri. Kedilerle korkumuz yok arkadaşlar. Hepsi bir canlı. Gelin gözlerine bakın. Arkadaşlar hepsi gri.
Şöyle bir yaklaştım. Beni al beni al.
Ama gözleri fena arkadaşlar.
Beni al beni al.
Arkadaşlar gözlerini görüyorsunuz. Gözlerini görüyorsunuz.
Siktir lan. Gitmiyor.
Bu sana saldıracak gibi duruyor.
Gel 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 yaklaşma gel. Gel yaklaşma oğlum, burası kedi dolu gel.
Şuradan seni kamerayı tutalım. Arkadaşlar.
Yakın çek lan. Yakın çek lan.
Bak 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 saldırıya geçiyor şimdi.
Dikkat et. Oğlum. Ses çıkarıyorlar lan, gel gel gidelim.
Arkadaşlar gidelim. Gelin gel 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 geri gel geri gel geri gel.
Gel gel gel.
Evi yine gösterelim gelin. Ses geldi ama gidelim.
Oğlum ben gitmem oraya. Ha var şöyle.
Şurada şuradan videoyu sonlandıralım lan.
Videoyu şöyle sonlandıracağız.
Gel.
Şurada, şuradaki ev. Bunun üst tarafında da bir yer var. Gözükmüyor şu an ama.
Gel gel.
Neyse biz videoyu bitirelim.
Videoyu çevir, bize çevir.
Bekle.
Evet arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Başladık. Evet arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Başladık. Evet arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Ama korktuk. Akşam saat şimdi saat yedi. Arkadaşlar şimdi saat yedi.
Güzel bir videonun daha sonuna gelelim.
Aynen.
Abone olun, like atın, bildirimleri açın, yeni videolardan haberdar olun.
Bu videonun yorumuna şey yazacağım arkadaşlar. Kocaeli'nin en korkunç evlerine gezdik. Şimdi haftaya Kocaeli, Körfez, İzmit'te dağlık evleri gezeceğiz.
Şöyle bir siz yorumlara bildiğiniz korkutucu evlerin adreslerini yazın, biz hemen geleceğiz. Kocaeli içinde.
Bursa'nınki de gelecek yakın. Bursa neydi aklı?
Bursa'ya da gideceğiz. Bursa Kıbledere.
Kıbleköy, Kıbledere. İşte korku filmi şekilde evler var. Yıkılmış evler. Orası Tanrı diye kalınıyor. Oraya gideceğiz arkadaşlar. İki buçuk saat yol sürüyor. Kocaeli'den Bursa'ya iki buçuk saat yol sürüyor.
Fazla şey vermeyelim. Sürpriz olsun. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.